Ya bizim bu camiada kıpırdayan yapraktan haberimiz olur.
Evet.
Kıpırdayan yapraktan haberimiz olur. Denizcinin de durumunu biliriz. <clears throat> Havacının da, jandarmanın da, sahil güvenliğinin de, karacının da hepsinin durumunu genel merkez bilir. Bütün Türkiye'yi takip ediyor. Bırakın Türkiye'yi, Türkiye'nin dışında görev yapan insanları da takip ediyor. Bak Türkiye'de e, önümüzdeki günler, biz mesela bazen global değerlendirmeler yapıyoruz. Türkiye'de önümüzdeki günler bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz. Türkiye'de bu yüksek askeri şura kararlarından sonra ordu içerisinde dışarıda çok hissedilmeyen kıyametler kopabilir. Türkiye'de ordu içerisinde bir yapılanma olabilir. Ordu içerisinde bir dönüşüm olabilir. Bakın Cumhurbaşkanı gidiyor harp akademilerinde bir konuşma yapıyor. Ardından şey e, manifesto yazıyor, öbürü cevap yazıyor falan. Bunların hepsinin iyi okunması gerekiyor. Silahlı kuvvetlerde bunlardan birebir etkilenecek olan bizi sizsiniz. Sahadaki arkadaşlarımız. Sahadaki arkadaşlarımız. Bunları da konuşacağız. Yani nasıl düşürülen bir tane Türk uçağının e, günahını milyarlarca liralık, dolarlık şeyle bir zararla Türk insanı ödüyorsa, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yapılan ya da yapılmayan her şeyden tabandaki insanlar etkilenecek.
Etkileri zincirleme olarak hissediyoruz etkilerini.
O nedenle e, silahlı kuvvetlerinde e, önümüzdeki dönem öyle yemekle, iftar vermekle, bilmem ne yapmakla falan filan e, insanların karnını doyuramaz. <clears throat> İnsanların karnını doyuramaz. Bir defa senin okuduğun resimle bizim okuduğumuz resim aynı olmaz.